Kemaliye Merkez Jandarma. Kazanlar söküldü, atıldı. Yeni kazanımız kuruldu. Kazan şu anda yanıyor. 45 dereceyi gördük. Yeni vanalarımız değişti. Semih kardeşimiz izolasyon yapıyor. Dönüş kolektörü, <clears throat> vanaları, bypass her şey değişti. <coughs> Boyaları yapıldı. <coughs> Baca bağlantısı yapıldı. Temizleme kapağı hem buradan hem üstten verildi. Dalgıç motor koyuldu. Hortumla dışarıya verildi. Lambalar iki tane takıldı. Ve kazan elektrik panosu komple değişti. İsimler üzerlerine yazıldı. Genel anlamda görüntü böyle bir şey oldu. Eskiye nazaran bayağı temiz bir iş oldu.